Efendim, bana iki gün daha müsaade verin. Malzemeleri getirtmeye çalışıyorum. Ma- malzemeler gelince ge- geminizi en güzel şekilde size teslim edeceğim.
Ortam niye bu kadar gergin?
Tavşan, sen ne için gelmiştin?
Konu niye bana döndü? Ee, şey, gemi almak için gelmiştim de sanırım hiç gemi kalmamış. O yüzden ben de yeniden gemi yaptırtıyorum.
Hmm. Sana fazladan masraf çıksın diye yalan söylüyor. Beni de gemimdeki altın parçaları sökmek için bilerek oyalıyor. Gemimi yarın istiyorum. Hiçbir parçam sökülmemiş olsun. Yoksa... He, bir de tavşana güzel bir gemi ver.
O kadın da kim?
Tamam evlat, sana verdiğim pusulayı kaybetme. Tahminen üç saat sonra evde olursun. Ama dikkat et, bütün kurtlar benim gibi vejetaryen değil. Peki o zaman, iyi şanslar.
Tamam. Sakin ol. Sakin, sakin. <clears throat> Geliyorum Polat. Ee, e, şey... Ha. Pusulayı kaybetmediğim sürece sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şey.
Beni neden kaçırdınız?
Ee, çünkü adamıza geldim. Büyüdü adamıza isterik gelmedim ki. Fark etmez. Adaya düşen her şey bizimdir. Buna eşya da dahil, hayvan da. Gel sen bizim rehine misin? İster misin?
Siz neyin peşindesiniz? Örgüt falan mısınız?
İnsanları hiç duydun mu? Yüzyıllar önce insanlar ilk zihin kazanmış hayvanlardı. Bizim teknolojimizin çok ilerisinde medeni bir hayat yaşıyorlardı. Öyle bir noktaya gelmişlerdi ki bir balık gibi yüzebiliyor, bir kartal gibi uçabiliyorlardı. Ama nedense insanlar bunu yapmaktansa birbirlerini öldürmeye karar verdiler. Ve bunu gerçekleştirecek havalı silahlar üretmeye başladılar. Tata! Bum bum bum! Söylentiler silah seslerinin buna benzediğini söylüyor. Ama insanlar yetmedi. Birbirlerine daha çok acı çektirmek istediler. Bu yüzden bir insana en çok acı çektirebilecek şeyi buldular. Zihin. Ve zihin silahlarını üretmeye başladılar. Ve bu insanlığın sonunu getirdi. Geriye ise silahlardan arda kalan zihin tortuları kaldı. Ve o zihin tortuları biz hayvanlara lanet olarak geçti. Ve şimdi biz de insanlar gibi davranıyoruz.
Tavşan,
Sabah için teşekkürler.
beni yalnız bırakır mısın? Bir şaka yapıyorum. Gel bira içelim.
Bira mı?